Teslimat özelliği nasıl kullanılır? Kasiyer uygulamasına giriş yaptıktan sonra kağıt para teslimatı butonuna basıyoruz. Açılan sayfada teslimatını yapmak istediğiniz kasanızdaki fazla paraları doğru bir şekilde sayın ve adetlerini ilgili alanlara girin. Örnek amaçlı, şu anda kağıt para teslimatı yapacağım. Tüm alanlara 7'şer adet giriyorum. Ardından hesapla ve sonra kaydet butonlarına basarak işlemi tamamlayın. Ana sayfanın üst kısmında gün içinde kaydettiğiniz bozuk para tutarını, kağıt para tutarını ve bunların toplam tutarını görebilirsiniz. Aynı sayfada kaydettiğiniz kağıt paraların adetlerini ve tutarlarını, bozuk paraların adetlerini ve tutarlarını detaylı olarak görebilirsiniz. Mesai saati içinde sınırsız teslimat yapabilirsiniz. Kaydettiğiniz para miktarları ve adetleri ana sayfadaki kayıtlı paralara otomatik olarak eklenir. Örnek amaçlı, tekrar kağıt para teslimatı yapacağım. Bu kez 200 TL kısmına 5 adet ve 100 TL kısmına da 5 adet girip kaydedeceğim. Sonuç olarak gördüğünüz gibi 200 TL ve 100 TL bölümlerindeki sayılar eklediğimiz 5'er adet ile otomatik olarak artmış oldu. Önceki kayıtta 7 adet 200 TL ve 7 adet 100 TL varken, son eklediğimiz 5'er adetle bu miktarlar 12'şer adede güncellenmiş oldu. Aynı şekilde tutar ve toplam tutar kısımları da güncellendi. Kasiyer uygulamasının sunduğu bir diğer özellik, gün boyunca kaydedilen para işlemlerinin sayısını ve her bir işlemin kayıt saatini ayrıntılı bir şekilde gösteren işlem hareketlerinin bulunmasıdır. Bu alanda gün boyunca kaydedilen teslimatların toplam sayısı gösterilir. Yanındaki ileri simgesine tıkladığınızda gün içindeki işlem hareketlerinin detaylı listelendiği sayfaya erişebilirsiniz. Şu anda bugün yaptığımız teslimatların kayıt saatleri ile birlikte listelendiğini görmektesiniz. Burada yaptığınız kayıtları ayrı ayrı detaylı olarak görebilirken, ana sayfada ise tüm kayıtların toplam adetlerini ve toplam tutarını görebilirsiniz. Teslimat özelliği kasiyerler için son derece önemlidir çünkü bu özellik, mesai saati içinde kasada biriken fazla parayı düzenli olarak yetkili kişilere teslim etmenizi sağlayarak, kasada yalnızca ihtiyacınız kadar az miktarda para bulundurmanızı sağlar. Bu özelliği rutin olarak kullanmak size iki büyük avantaj sağlar. Birincisi, mesai sonunda kasada az para bulunacağı için kasa sayımını daha hızlı yaparsınız. İkincisi, olası tırnaklanma veya gasp gibi olumsuz durumların yol açabileceği zararları en aza indirirsiniz. Kasiyer uygulaması, işinizi profesyonelliğin ötesine taşıyan çözümler sunar.